Hepinize merhabalar arkadaşlar. Özlem'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kek yapıyoruz. Portakallı, limonlu, tarçınlı bir kek yapıyoruz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Karıştırma kabımızın içerisine üç tane yumurtamızı alıyoruz. Üzerine iki bardak şeker alıyoruz. Şekerimiz ve yumurtamızı köpük köpük olana kadar şimdi çırpıyoruz. Çok güzel bir şekilde çırptıktan sonra şimdi üzerine yoğurdunu ilave ediyoruz. Bir bardak yoğurdumuz var. Bir buçuk bardak da sütümüz var. Onu ilave ediyoruz. Bir buçuk bardaktan bir parmak eksik de sıvı yağımız var. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle eksik yaptık. Tam yarım bardak yapmadık orayı. Onu da ilave ediyoruz. Bir bardak dolu olmayacak şekilde yine bir parmak eksik. Geçen gün limonata yapmıştık. O limonatanın kalan posalarını kekimizin içinde değerlendiriyoruz. Bunu da ilave ediyoruz şimdi kekimizin içeri, hamurumuzun içerisine. Burada iki paket kabartma tozumuz var. Göz kararı birini şimdi atıyoruz. Birazın kalan yarımını da, yani diğer kalan bir paketi de unun üzerine ekleyeceğiz. Şimdi buradan sonra artık normal çırpıcıyla yapıyoruz. Hem e, çok etrafa yayıldığı için, dağıldığı için hem de çırpıcı çok malzemeleri öldürmesin diye elimizde çırpmaya devam ediyoruz. Zaten bundan sonra bir şey kalmadı. Ununu ekleyeceğiz, o kadar. Bir bardak şimdi unumuzu ekliyoruz üzerine. Unu kontrollü bir şekilde eklemekte fayda var. Yumurtanın büyüklüğüne göre, yoğurda, süte göre fark edebilir. Bizim malzememiz çok oldu. Ben iki kalıpta birden yapacağım. Birazını limonlu sade, limonlu portakallı, diğer kalıba da tarçın ekleyeceğim. Evde tarçın sevenler sevmeyenler için hem iki kalıpta birden fırında pişebiliyor. Şimdi üzerine iki bardak un daha ilave ettik. Şimdi bunun üzerine tekrardan kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Unu isterseniz eleyebilirsiniz ama ben elemeden yapıyorum. Bir problem olmuyor. İnşallah videonun azizliğine uğramayız. Bu da güzel olur. Yarım çay kaşığı kadar da karbonat ekliyorum. Karbonat rengini sarı falan yapıyor diyoruz ama hani çok az koyduğum için bir şey olmuyor. Bir tam dolu falan değil. Yarım sadece ekledim. Arkadaşlar biz şimdi buraya dört bardak un ekledik. Bir yarım bardak daha ekliyoruz. Çok katı olan da güzel olmuyor. Çok cıvık olan da güzel olmuyor. Onu biraz ayarlamak tabii zor oluyor. Ona göre kontrol ekleyelim. Yarım bardak daha ekliyoruz şimdi. Benim kalıplarım bu şekilde böyle. Dediğim gibi bu yarım malzemeyle tek bir kalıpla da yapabilirsiniz. Biraz daha yarım malzemeden azaltıp iki de yapabilirsiniz. Keke başlamadan önce ben kalıplarımı yağlamıştım. Margarin veya tereyağı ile yağlayabilirsiniz. Alt kısmını hem çevirdiğimizde güzel olması için hem lezzet açısından susam ekliyoruz. İsterseniz de unla da ekleyebilirsiniz. Eğer susam kullanmak, un atabilirsiniz. Kolay çıkartmak açısından. Eğer kalıbınız zaten güzelse unlamaya da gerek kalmaz. Direkt katı yağla da çıkabilir. Şimdi kek hamurumuzu kalıbımıza alıyoruz. İsterseniz kakao da kullanabilirsiniz. Biz sade yapmak istedik. Yarımdan biraz fazla yapalım kalıba koyduğumuz kek malzeme. iki tatlı kaşığı tarçın ekliyoruz. Tarçın e, zevkine göre ekleyebilirsiniz. Biz biraz bol seviyoruz. Zaten de çok fazla aman aman bir yoğun tadı olmuyor. O yüzden biz iki tatlı kaşığı ekledik.
yüz seksen derecede çok yavaş olacak şekilde kızart pişireceğiz. Tamamen artık kabardığını anladık. Hani bayağı zaman geçti. Artık içini çektiğini anladığımız zaman ayarını yükselteceğiz. Kekimizi şimdi fırına gönderiyoruz. Arkadaşlar keklerimiz fırından şimdi çıktı. Çok güzel puf puf kabarmışlar. Hemen borcamdakini falan çıkartalım. Çünkü borcamdaki olan terleme yapıyor. Bakalım bir çıkacaklar mı göreceğiz. Kenarlarından böyle çok fazla kekimizi yıpratmadan böyle bıçakla birazcık oynatıyoruz ama zaten oynuyor ama garanti olsun işimiz dedik. Keklerimiz çok güzel bir şekilde çıktı. Gayet güzel oldu. Biraz soğuduktan sonra doku testine de geçeriz. Gayet içi güzel olmuş, göz göz olmuş. Böyle hatta basınca falan sünger gibi bakın esniyor. Yani çok iyi olmuş, çok güzel olmuş. Şeker oranı falan da güzel olmuş. Ama tabii yine de siz şekerli sevmiyorsanız biraz azaltabilirsiniz. Diğeri de bu da böyle oldu. Bu da tarçınlı olan. Gayet güzel olmuş. Gayet güzel. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.